Şimdi seçimler oldu biliyorsunuz. Seçimlerden sonra herhangi bir ekonomik rahatlama hissediyor musunuz piyasada?
Ha, çok ettik. Hayır, hiç etmedik.
Peki ne olur? Yani şimdi 21 yıldan beri aynı iktidar yönetiyor bizi. Bundan sonraki dönemde nasıl olur? Bir iyileşme olur mu ekonomik olarak?
Zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum iyileşeceğini. Çünkü marketler hemen %30 zamı koymuşlar. Daha nasıl iyileşecek?
Daha kötü mü olur diyorsunuz?
Bence kötü olur.
Ama çoğunluk olarak herkes AK Parti'yi seçti yine. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de AK Parti kazandı.
O kadarını bilemiyorum. Tabii de insanların seçimi ben emekli olarak zor zaman yaşıyoruz yani.
Yani sizce ülke olarak yanlış bir seçim mi yapıyoruz? Yanlış tercihler mi yapıyoruz?
Yanlış bir tercih yapıldı bence.
Öyle mi?
Ya da Cumhurbaşkanımız daha iyi ekonomiyi düzeltsin yani bence.
Teşekkür ederiz.
Yani üretimi artırırsa bence düzelir. Ama üretim yok.
Teşekkür ederiz.
Et alamıyoruz, 650 lira yazmışlar eti.
Üretim derken yani ülkede üretimin ne anlamda eksik olduğunu düşünüyoruz?
Hayvancılığı geliştirsin. Ondan sonra tarımı geliştirsin. Onlara destek olsunlar. Onlar da geliştirsinler. Destek olmayınca olmuyor tabii.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.